Gamer'la yepyeni bir bölümdeyiz. Bugün size Monster Legends'ı ve Monster Legends'ın resmi sitesi Monster Legends Wiki'yi tanıtacağım. Önce oyunumuza girelim. Ee, kesinlikle böyle e, bağımlılık tarzı, bağımlılık yapan tarzı, yani böyle e, oyunu zevk alarak oynayacağınız bir oyun arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bayağı zevkli bir oyun. Başta böyle biraz tuhaf bir oyun geldi bana da. Yani hoşuma gitmedi. Bir iki level atladım. O kadar zevkli bir oyun ki aslında. E, şimdi size oyunun mantığını anlatayım ben. E, oyunda level atladıkça e, yeni canavarlar alma şansı kazanıyorsunuz. Yeni hero'lar, karakterler. E, bu sonra bu karakterlerle e, farklı karakterleri çiftleştirebiliyorsunuz. Buradan iki karakter seçiyorsunuz. O ikisi çiftleşiyor. Sonra da işte e, yeni bir farklı bir tür karakter çıkıyor. E, sonra onları kullanarak şuradan saldır kısmına tıklayabiliyorsunuz. Burada çoklu oyuncu var. E, macera haritası var ve zindanlar var. Zindanlarda genellikle böyle e, canavar zindanı olur. Böyle e, yumurta verir. Şöyle e, yiyecek zindanı olur. Yiyecek zindanı, mesela yiyecek zindanını oynayalım. Yiyecek normalde çok zor kasabilirsiniz. E, ama e, nasıl diyeyim, böyle zindanda falan verdiği zaman çok basit geliyor. Yani tavsiye edeceğim bir oyun. Kesinlikle oynamanız gereken de bir oyun. E, fazla uzatmadan ben size şöyle bir göstereyim. Mesela e, karakterleriniz level atladıkça güçleniyor. Canları da artıyor. Canları arttıkça da e, daha karşınıza da daha çok daha zor e, karakterler gelmeye başlıyor. Ne kadar fazla karakteriniz olursa e, o kadar iyi sizin için. E, özel güçleri var bunların. Özel güçlerini kullandıkları zaman e, normal güçlerinden çok daha fazla hasar verebiliyorlar. E, ve böyle zehir tarzı şeyler var. Mesela hmm, doğa canavarları vurduğu zaman zehir verebiliyor. Onun gibi. Böyle bir oyun. İşte çark falan var. Ödül vermek için çev-, ödül almak için çeviriyorsunuz. Ee, sonra böyle şeyi de göstereyim. Çoklu oyuncu savaşlarını. Saldıra tıklıyoruz. Çoklu oyuncu dövüş diyoruz. Sonra düşman ara var. Düşman araya tıklıyoruz.
Orada karşınıza farklı farklı düşmanlar çıkıyor. Buradan düşman ara diyoruz. Ve kendinize uygun bir e, kendinize uygun bir yer ve e, uygun yemeği ve uygun altına olan bir yer gelene kadar arayın işte. E, siz yenip yenemeyeceğinizi anlarsınız zaten. Mesela göstermek için ben buna bir saldırayım. Bunu yenerim herhalde. Şu Dark Ghoul biraz sıkıntı yapabilir. Virüslü bıçak. Evet. Virüslü bıçak biraz sıkıntıya soktu bizi. Şimdi biz onu sersemleteceğiz zaten şimdi. Heh, bir de en önemli şeylerden bir tanesi. Şurada altta bakın, görüyor musunuz? Durum etkisi yazıyor. Sersemlet bir tur diyor. Onu eğer e, sersemletme bağışıklığı yoksa o vurduğunuz hero sersemliyor. Ya bir tur oyun oynaya, oyuna giremiyor, katılamıyor. O yüzden kesinlikle çok önemli o sersemletme. Çok yüksek vuruyor yalnız kahramanımız. Allah'tan öldürdük o Dark Zgul'u. Ana, Azrail geri sayımı. İşte bu Azrail geri sayımı Philip Roach'ta var. Philip Roach e, her vurduğunda normal olarak gidiyor ama Azrail geri sayımı yaptığı zaman sana belirli bir tur veriyor. Bak, ölmeden önceki bir tur diyor. Ölecek mesela şimdi bizimki de direkt. Bakın. Bakın bizimki de öldü. Ama zafer. Yendikten sonra öldüğü için. Önce onunkini öldürdü. Yani e, oyun bu tarzda ve en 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 önemli şey de oyunda mücevher. İşte bunlar. Kristaller. Bu kristal çevirmeden çok zor çıkıyor. Şans eseri şimdi e, videoyu çekerken çıktı. İyi oldu. E, ben oyuna para yatırma taraftarı değilim. E, ama bir yerden kazanmıştım. E, yüz elli kristal falan verdi. E, ben de gittim bu ultra çeşitli macunu aldım. yüz elli kristal. Ya oyuna para yatırabilirsiniz. Yatırmasanız da olur. Ama yatırırsanız tabii ki de daha fazla şey alırsınız. Ama yani eğer gerçekten zevk aldığınız oyuna yatıracaksınız, yatırın. Kesinlikle. Bir de e, adalar var. Adalardan farklı karakterler hediye ediyor size. Öyle Monster Legends Wiki'ye geçelim. Hmm, Google Chrome'dan gireyim.
Monster Legends. Bakın Monster Legends Wiki. Monster Legends Wiki'ye tıklıyoruz. Birinci sıradaki. Bu kesinlikle size en çok yardım edebilecek site. Garantisini ben verebilirim. Monsters, şurada Monsters'ı görüyorsunuz. Monsters'ı tıklarsanız bütün canavarlar güçlerini falan görürsünüz. Breeding kısmında Breeding Calculator var. Sonra How to Breed var. Breeding Legends var. Legends var. Burada e, <clears throat> efsane, yani oyunun en iyi hero'larını hero'larının nasıl yapıldığını gösteriyor. How to Breed'de e, normal kahramanların nasıl yapıldığını gösteriyor. Breeding Calculator'da da e, iki canavarı seçiyorsunuz, onları çiftleştir diyorsunuz. Ne çıkacağını önceden görüyorsunuz. Ona göre ne çıkacağını isteyeceğiniz bir şey yapıyorsunuz. Şahsen ben hep bunu kullanıyordum. E, bugünlük e, videomuz herhalde bu kadar yeter arkadaşlar. E, sonraki Monster Legends videosunda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.